Ha, tamam öldü bu.
Gel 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 gel. Gel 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 çabuk gel.
Ne oluyor lan? At at mermi at. Mermi at.
Ha.
Senin ağzına tüküreyim. Almayı unuttun değil mi? Cephaneyi almayı unuttun değil mi?
We have lost objective butter.
Ah öldüm ya.
Birader çıkarma.
Çat hadi. Çat hadi 1 2. Allah'ım sen günahlarımı <laughs> affet ya Rabbi. Tam arkamızda. Abla tam arkamızda. Manevra yap. Manevra yap.
Lan
Ha indim. Ama şu bir işe yaramıyor. Bunun yerine mermi alalım. Bu K neydi ya? Patlayıcı mermi miydi bu? Yakıcı gaz mı? Doğaçlama mı? Çubuk bombası.
Hele benim arkama gelsen var ya çok güzel olurdu ha.
Siper reaksiyonu. Tamam bunu alalım. Yani ya sis bombası. Neyse hadi bakalım. Neredesin Abdullah sen? Hemen sikoşi diyelim buradan. Ha sen uçakta mısın? Oo pardon. Lan bizim adamlar sıkıyor.
Ya bizim adamlar niye şeyde değil ya?
Oğlum uçaktan kime sıkayım lan ben? Tamam. Nereden aldın be Abdullah uçağı?
Ha? Tamam nereden aldın? Yansıtabiliyor mu öyle?
Efendim?
Sen arkamda mısın?
Arkandayım.
Yansıtabiliyor mu?
Ya Abdullah bak sistemden konuşmadığın sürece ben seni gram duymuyorum kardeşim.
Alo, alo, alo. Alo.
Hayır uçağın sesi zaten yetiyor.
Sesim geliyor mu şu an?
Gelmiyor. <laughs>
W'ye basınca gelmiyor ama bak.
Ya hayır be şu an geliyor tabii.
Şimdi geliyor mu?
Oğlum zaten geliyordu az önce ben şey yaptım. Abdullah bari şu uçağı dalak ya. Uçak var arkamızda.
Hangi uçak ya?
Tam arkamızda, tam arkamızda. Ha, dön. Nerede? Şu an ben de göremiyorum. Aa solda. Ateş ettiğim yerde.
Peki.
We have taken objective
Gel. Hele zıpla üstüne zıpla.
Harbi şu an üstüne zıplayasım geldi ha. Lan çabuk şarjör doldur.
Düşüyoruz galiba. Hele düşüyoruz galiba.
Ne? Atlıyor musun? Neyle atlıyoruz? Neyle paraşüt açıyoruz? Neyle atlıyoruz?
Return to the combat area.
Paraşütü nasıl açıyoruz?
Space, space, space.
Atladım da anasını satayım bölgenin dışına mı atlattın bizi ya? Saldır Allahu Ekber.
Hayatta kalırız ya.
Ya Abdullah firar diyor ya.
Ne demek firar kardeşim? Ya uçak yok mu ya? Uçak çok önemli.
Neyse şu arkadan başlayalım. Aa iyi bunlar direkt A'yı almış.
Aa diğer mallar.
Oo. Ben niye yanıyorum?
Bilmem.
Az önce ben niye terfi ettim? Uzmanlık yok. Ben anlamadım. Az önce ben adamı öldüremedim ama terfi verdim. Bir de ben az önceki adamı nasıl öldüremedim?
Terfi.
Terfi. Oha. İki tane adam gördüm sanki. Hemen. Vıcıt. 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 Lan oğlum. Heh, bir gitti. Hop iki gitti. Bu bizden. Başka kim var burada? Adam dibimde bir yerde de çözemedim.
A'da o ya dolaşıyor.
Değil mi değil mi?
Baksana 6 kişi falan.
Bayağı kişi almış ya.
Koçu öldürdüm.
Aa, iki kişi Üç kişi var amına.
Kişi var. Ne oluyor anasını satayım? 3 kişi öldürdüm az önce. Ya ağzına tükürdüm. Ben sana vurdum, bir hata yaptım. Niye vuruyorsun ya? Kaldır lan. Bak ya kaldırmıyor bu. Abi kaldırsana.
O ne sesi lan?
Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Bu ne, önümüzdeki kim?
Ben de bilmiyorum ki. Buradan yardırıyoruz. Abla bari ikimiz gidek aşağı yardırak bari.
Gel gel. Kanlı dere.
At sanki bizden değil.
Gel gel koş koş koş. Çabuk.
Ha tamam öldü bu.
Gel gel gel.
Ne oluyor lan?
Gel gel.
C mi?
Evet.
Tamam geldim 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 geldim.
Makinenin oradayım.
Allahu Ekber.
Combat area.
Nereye atayım ben?
Şey yap karşınıza aynen oraya.
Ben E'ye gidiyorum bari.
Ne yapıyorum? Burada
Sizi oraya alın. Burada kimse yok. Yani inşallah yakında bir ses duydum. Ya şöyle alta bakıp sağa bakamıyor muyum koşarken?
We have taken objective Charlie.
Oo bu kötü oldu. Biri var burada. Geçmiş olsun. Oo.
Adam çıktı.
Bu şerefsiz beni aramıyorsa ne oluyor?
Ulan incir oldu sandım.
Aa, sen devam mı ediyorsun?
Vallahi beni şu an kimse vuramadı derken gördüler beni, fark ettiler.
Geldim geldim geldim, ben geldim.
Aldım. Alıyorum şu an. Bir arkamdan koşturuyordu ama kim o?
Heh.
Lan bu bizden. Bana biri sıktı. Aha. Ha bizim.
Arkada geliyor.
Bizim. Sağdan gelen bizim. Lan.
Bizim değil, arkada geliyor. Benim arkada arkada Halil abi. Beyaz adam. Piç beyaz adam. Mermiliklerin orada. Ölme.
Ölmüyorum, çabuk gel. Çabuk gel.
Gelemiyorum şu an.
Niye? Savaşta değilim ki şu an.
Vallahi bilmiyorum. Dur bak, bekle bakayım ha.
Gördüm. Aldık.
Evet.
Tamam. Tamam aldık. Aldık.
We have the upper hand.
Güzel. Atayım da anasını. Aa, bu neymiş lan?
Oha, gördüm. Tam üstümüzde. Tam üstümüzde bize saldırıyor. Bize saldırıyor, çabuk çabuk çabuk.
O E. Bunu.
Oğlum bu nasıl top?
Ha.
We have taken objective Edward.
Ağzına tüküreyim. Lan çık çık. Maske tak.
Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun amına koyayım? Şey var.
Şey, sıhhiyat sıhhiyat. Lan ben de hava savunma sandım onu, bir dakika.
Dur, bende de var hala bir şey yapalım. Ha yok, burada yok. Fena bombalandım orada.
We are losing objective Edward.
Şimdi biz alıyoruz, ne alaka? Burayı alıyorlar ha. Adam şeyin üstüne baksana. Öyle bir yere geçmişsin ki hala ölmedi.
Vallahi ben hala ölmedim, hala yaşıyorum.
Lan düşman mı dost mu belli değil, ağlayacağım. Bak adam karşımda birine sıkıyor, emin olamadığım için sıkamıyorum. Aa, burayı kim alıyor lan?
We have lost objective Edward.
Arkamdan biri gelirse çok kötü olur. O yüzden böyle yapalım. Bu sefer de diğer <laughs> taraftan gelecek. Yine geldi biri. Bakalım kim?
Hala ölmedin mi orada?
Ben ölmedim.
1000 tane adam var. Orada 1000 tane adam var. Ben sana söyleyeyim bak.
We have taken objective Butter.